Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi artık YouTube'da Shorts'ların süresi uzadı. Ama bu özellik bazılarımıza geldi, bazılarımıza gelmedi. Aslında ben de gelmeyen tarafta olduğumu sanıyordum. Çünkü bu yeni özelliği henüz keşfedememiştim. Bazı shortslara bakıyorum uzun uzun koymuşlar. Allah Allah ben neden koyamıyorum diye üzülüp duruyordum. Ta ki araştırmalarım sonuç verdi ve sonunda nasıl yapıldığını öğrendim. Bildiğiniz gibi eskiden shortslar bir dakikayla sınırlıydı. Şimdi ise üç dakikalık shortslarımızı yükleyebiliyoruz. Ve bunun yapılışı oldukça basit. Hazırsanız videoma geçelim. İlk olarak shortsları telefonumuzdan nasıl bir dakikanın üzerinde yükleyebileceğimizden bahsetmek istiyorum. Bu arada kenara bir yerlere shorts videomu da koyacağım. Oradan bakarsınız. Şimdi bazı telefonlarda shorts'u girdiğimizde, shorts'a girdiğimizde üst kısımda altmış saniyenin yanı sıra tıkladığımızda iki dakika ve üç dakika şeklinde güncelleme var. Fakat bu özellik bazılarımıza gelmedi. Peki bu durumda mobilden nasıl bir dakika ve üzeri shorts videosu yükleyebiliriz? Çok basit. Siz dikey şekilde çekilmiş üç dakika ve altındaki videonuzu YouTube'a normal bir şekilde yükleyin. Sanki normal bir video yüklüyormuş gibi yükleyin. Ardından yükleme işlemini tamamladığınızda zaten o shorts olarak yükleniyor. Yani siz video olarak bile yükleseniz o dikey bir formatta olduğu için shorts olarak kayıt ediliyor. Bu kadar, aslında bu kadar basit bir şekilde shorts videosunu yükleyebilirsiniz. Peki bilgisayardan nasıl shorts videosu yükleyeceğiz? Yine dikey bir videomuz olduğunu farz edelim. Burada da bir yandan da size göstermek için yükleyeceğim. İlk olarak telefonumdaki shorts videosunu, uzun videomu bilgisayarıma aktaracağım. Ardından her zamanki gibi video oluşturma bölümüne tıklayacağım. Bir yandan da bilgisayarımdan kayıt yapıyorum, özür dilerim. Her zamanki gibi YouTube'uma girdim. Buradan video yükleye bastım. Sonra da dosyamı seçiyorum. Dosyam bir dakika on yedi saniye. Aç'a basıyorum. Zaten yukarıda şöyle bir yazı çıktı. Shorts videosu yüklüyorsunuz. Short videolarınızın tümü Shorts reklam geliri paylaşımı kapsamında otomatik olarak değerlendirmeye alınır diyor. Sonra buraya başlığımı giriyorum. Ardından normal bir şekilde videomu yüklüyor gibi ileri tuşlarına basıyorum. Şimdilik ben bu videoyu şu anda paylaşmak istemediğim için planlıyorum. Yarın paylaşılmış olacak videom. Gördüğünüz gibi Shorts videosunun da yüklenmesi bu kadar basit. Eğer ki sizin de bilgisayarınıza veya telefonunuza Shorts'ların daha yüksek sürelerle izlenme özelliği gelmediyse bu şekilde benim gibi yaparak videolarınızı Shorts formatına yüklemeye başlayabilirsiniz. Umarım videom işinize yaramıştır. Herhangi bir soru işareti varsa kafanızda lütfen yorumlarda belirtin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.